Yavuz abi. Ne yapıyorsun ya? Koşuya mı çıktın sen?
Mecnun.
He?
İyi misin? Ne Yavuz'u? Kamil'im ben oğlum. Kamil.
Kamil mi? Nasıl Kamil o ya?
Oğlum tutma beni. Maça geç kalacağım.
Abi sen de mi oyunun içindesin?
E hoca alırsa gireceğiz inşallah. Bu sefer de giremezsem zaten bir daha da giremem. Hadi tutma beni.
İyi bakalım. Geçin dalganızı. Hepiniz geçin ama ben bu oyunu bozarım.
Mecnun.
Ha?
Sen iyi misin?
Hay yaşa ağzımdan aldığın soruyu ya. İşte o benim sorumdu. İyi misin abi? İyi misiniz yani? Şu haline bir bakar mısın? Lütfen Allah aşkına bu şekilde şu göbekle maça mı çıkacaksın? Bir lütfen kendine bak dönüp de yani. Bir dönüp bir aynaya baktın mı acaba? Aa, dönüp aynaya bakıyor. Kamil herif. Bayağı Kamil.
Tutma beni oğlum.
Tamam abi. Adam Kamil olmuş hakikaten ya. Niye böyle oluyor ki acaba? Şşş, gençler, gençler bir bakın. Bir, bir Karla seslenin be. Bir Karla çağırsanıza bana. Ben niye böyle oldum acaba ya? Kesin o yukarıda başlığı çıkardım ya ben kafamdakini. Soğuktu da ortam. Herhalde ondan oldu, ne bileyim ben.
Abi beni çağırmışsın.
Seni mi çağırmışım? Sen kimsin oğlum ya? Sen ne, ne, ne işin var senin burada?
İyi misin abi sen? Yengeye kötü bir şey mi oldu?
Yengeye bir şey oldu. Oğlum ben zaten senden zaten nefret ediyordum. Şu anda tiksiniyorum senden. Çocuklarcığım ne işin var senin Allah aşkına? Oğlum Arda'sın sen, Arda'sın. Arda'nın burada ne işi var ya? Ne yapıyorsun? Tam tam git ya git. Git gözümün önünden. Allah'ım herkesin şaftı kaymış. Ben kimim acaba şu anda? Ben kesin biriyim ama kimim acaba?
Allah Allah. Oluyor böyle ya, arada kafası gidiyor. Hadi beyler çıkın paraları, top alacağız.